Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün kümeslerimizdeki suluklarımızı komple bulaşık deterjanıyla sabunladım. Temizledim. Temiz sularını doldurdum. Bir müddette sularını dinlendirdim. Şimdi ben biliyorsunuz kümeslerimde dezenfektan olarak virkons kullanıyorum. Ve tavuklarımda herhangi bir antibiyotik ve ilaç ve aşı kullanmıyorum. Çok zorda kalırsam en son haddinde Linkospektin diye bir iğne var. Onu kullanıyorum. 3 doz şeklinde 3 gün boyunca. Ve her şeyi doğal haline bırakıyorum. Tavuklarda aşı kullanmadığım gibi iç parazit ilacı da kullanmıyorum. Bunun yerine tavukların neden öyle sağlıklı, neden öyle iyi yumurtluyor diyenler için iç parazit olarak kullandığım ilaç da bu. Virkons dezenfektan. Bundan benim suluklarım 23 litrelik arkadaşlar. 23 litreye şu şekil bir çay kaşığı kullanıyorum. Onu da size göstereyim. Evet. Bir çay kaşığını suyun içine bu şekil dağıttıktan sonra da kaşığı da sokmasaydık iyiydi de bu şekil doldurdum arkadaşlar. Olay bu. Şimdi diğer suluklarımıza da aynı işlemi yapacağım. Bunun için en iyisi ben bir kuru kaşık alayım geleyim. Hem şey batmamış olur. Evet. Şimdi hızlıca buradan da size gözüküyordur umarım. Birer çay kaşığı şeklinde atacağız.
Evet. Olayın hepsi bu kadar arkadaşlar. Hem dezenfektan, suluklarımız dezenfekte oluyor. Hem de tavuklarımız için çok güzel bir iç parazit görevi görüyor. Bir taşla iki kuş. Evet. Olay bu kadar arkadaşlar. Şimdi bunların üstüne biraz su ilavesi yapalım. Evet. Bu şekil. Hepsi bu kadar. İç parazitle ilaçlarıyla uğraşmayın arkadaşlar. İç paraziti yap. Sonra suluğu tekrar yıka. Bu virkons kullanın. Ben bunu 180 liraya aldım ama pahalı almışım. Piyasada 150 liraya var arkadaşlar. 130 liraya da var. Bu şekil. Olay bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.